Merhaba, ben Şaduman Balaban. Kocaeli Gölcük'te yaşıyorum. İhsaniye Merkez Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Bulunduğum projenin içerisinde şu an bazı şeyler anlatmakta biraz zorlanabilirim. 17 Ağustos 1999 diyorsun ki üzerinden çok zaman geçti, ne hissediyorsun? Bize 99 dediğin zaman sanki hiçbir şey geçmemiş gibi. O travmayı yaşayan iyi tarafız aslında biz. Çünkü benim evim yıkılmadı. Annem, babam, kardeşlerim ölmedi. Ama o gece yani kelimelerle ifade edilebilecek bir korku değildi bizim için. Ve kaşıdıkça sanki sürekli aynı andaymışsın gibi. Unutmaya çalışıp ama unutmana imkan olmayan bir gece. Ben 16 Ağustos'tan başlayayım sana. 16 Ağustos'ta bizi benim için unutturmayan birkaç tane anı var. Diğerlerinin hepsini gerçekten unutmak istiyorum. Çok fazla hatırlamak istemiyorum. 16 Ağustos'ta Şadan'la birlikte, kız kardeşimle birlikte Gölcük'te bir arkadaşımıza hediye almak istemiştik. Bir yüzük aldık. Tam dükkandan çıkıyoruz, ödemesini falan yaptık. Dedik ki bir adı olsun, bir gününü belirtelim, bir şey olsun. Geri döndük. Dedik ki içine isim yazabiliyor musunuz? Yarın teslim edebilirim dedi. Yarının tarihiyle ikinizin adını yazalım içine dedi. 17.8.1999 Şadan Şaduman. Biz yüzüğü bıraktık, ertesi gün almaya geliriz diye çıktık. O gece, o gün bütün gün İzmit'teydik. Gece saat 2.30 civarı eve geldim. 2.40 gibi aşırı bir sıcak vardı. Uykuya daldık. Yani ben o gece gördüğüm rüyayı o kadar net hatırlıyorum ki üzerinden bir 25 değil bir 50 senede geçse sanırım unutacağım bir rüya değil. Korkunç bir gürültü vardı. Herhangi bir şeyle kıyaslayabileceğim ya da buna benziyordu diyebileceğim bir gürültü değil o. Ben sarsıntıyı ilk başta hissetmedim. Rüyada olduğumu düşünüyorum zaten o anda hala. Büyük bir uğultu var. Karşımda kırmızı bir perde. Tiyatro sahnesinin önündeyim. Perdenin içinden bir anda şu şekil bir el çıkıyor. Rengarenk ışıklarla bir kristal taş var avuçların arasında. Bu ne? Kendi sesimi duyuyorum. Bu ne diye soruyorum. Ömrü hayatımda ilk defa göreceğim bir şey. Duyduğum tek kelime bu. Sonra bir anda o kadar korkunç bir sallantı başladı ki gürültüyle birlikte. Gözümü açtım. Şimdi odaya bakıyorum, kapıyı bir yanda görüyorum, bir önümde görüyorum, dönüyorum. Yataktaki sarsıntım, vücudumun uyuşması.
Rüyadayım herhalde hala dedim. Tam o sırada müzik setim gözümün önünden fırladı ve karşı duvara yapıştı. Dedim bu rüya değil. Ben gerçek bir şey yaşıyorum. Yatağımın başındaki tablo sallanıyor. O sırada çığlık atmaya başladım zaten. Yani bu bir rüya değildi çünkü vücudumdaki uyuşukluk artık diken batmasına dönmeye başladı. O korkunç bir korku. Her an ev yıkıldı, yıkılacak. Yani böyle bir sallanma, benzetme şekli yok. Sonra 45 saniye sonra ya çığlık atmaktan ya artık vücudum iyice uyuştu. Bütün ev halkı kaçmış, ben kaçamadım. Ben hala hazırda bütün arkadaşlarıma da söylerim. Deprem anında beni son gördüğünüz yerde arayın. Çünkü kaçamıyorum. Yürüyemiyorum. Vücudum yürümeyi unutuyor. Beynim böyle bir komut veremiyor. En son herkes sokakta, benim yokluğumu anladıklarında erkek kardeşim geldi odaya. Beni yukarıdan aldı. 4. kattayım ben bu arada. Geldi beni aldı dışarıya çıkarttığında ben artık konuşamıyordum. Sesim iyice gitmiş. Abimin beni tokatlaması, kendine gel, tamam iyiyiz, bir şey yok. Tabii yani daha 18 yaşındayım. Hayatımda yaşadığım, ya umarım da bir daha hiçbir zaman yaşamam böyle bir şeyi. O şu an bakınca böyle diğerlerini düşününce şımarıklık gibi geliyor. Çünkü biz öyle uyarıldık o gün. Yanımızdan geçen bir amca şey dedi, yeter dedi. Durduk yere çığlık atmayın, yaptığınız şımarıklık dedi. Böyle bir kaldık. İki evladım da şu anda enkaz altında. Gölcük yerle bir oldu dedi. Böyle bir herkes dondu kaldı. Herkes birbirine bakıyor. Nasıl yani? Deniz Evler, Kavaklı, Değirmendere, Yeni Mahalle, Gölcük yerle bir, taş taş üstünde değil. Ya ne demek taş taş üstünde değil? Ne oluyor? Ondan sonrasında zaten herkes bir kendine gelmeye başladı. Ne oluyor? Kimler var? Hemen aklınıza getirmeye başlıyorsunuz. Gölcük'te kim vardı? Orada kim vardı? Bütün çocukluğumuzun geçtiği yerler, okulumuzun olduğu bir yer. Abimler hemen evden çıktılar, arabaya binip gittiler. Gidip bakalım, Gölcük'te iş yerimiz vardı. Bir oraya gidip bakalım diye. Teşekkür ederim. Olcay abim o gece gitti. Ben bir daha bir hafta sonra gördüm abimi. Direkt bütün onun daha çok arkadaşı var tabii enkazda kalan. Bir hafta sonra geldiğinde abimi tanıyamadım. Biz bir hafta boyunca evden çıkarılmadık, çıkartmadılar. Gitmeyin, sizin gidip görebileceğiniz bir manzara yok. Sizi oraya götüremem. Annem de izin vermedi. Biz evde kaldık doğal olarak. Abim geldiğinde saçları kısacıktı. Ve bu göz bebekleri kıpkırmızıydı.
Gördüğüm manzarayı size anlatmam imkansız diyordu. Yani biz de gelelim, yardım edelim, burada boş boş oturuyoruz, bizi de götür. En azından hastaneye götür. Orada bir şey yapalım dediğinde mümkün değil. Bu sizin kaldırabileceğiniz bir şey değil. Zaten depremden 2 gün sonra o gece unutamadığımız şeylerden bir tanesi siren sesleri, helikopter sesleri. Yani kaosun boyutu gün ağarmaya başladıkça ve ertesi gün gün iyice ışıdıktan sonra daha da hissetmeye başlıyorsunuz. Çaresizlik, hiçbir şey yapamamak, oturduğunuz yerde sadece orası da mı yıkılmış diye duymak. Mesela kuzenimin eşi, 2 çocuğu depremde öldü. Biz onların cenazesine bile gidemedik mesela. Ki onlar Başiskele'de oturuyor. Biz İhsaniye'de oturuyoruz. Biz oraya gidemedik. Gitmeyi mi düşünmedik? Gidemeyiz diye mi gitmedik? Şu an durup baktığım zaman niye onların yanında değildik? Niye teyzemin yanında değildik? Ama o an ya o travmanın belki de en ucuz atlatanlarısın gibi gözüküyor ama sonradan o kayıpların yerine koyabileceğin hiçbir şey yok elinde. Ve belki de son kez yapman gereken şey ona veda etmek ama sen onu bile yapamıyorsun. Unutulur mu? Yok. Unutmak imkansız. Yani biz de büyük bir ihtimalle zaten Hatay depremini bu kadar derinden hissedip, bu kadar derinden sarsılmamız aynı şeyleri yaşamış olmamızdı. Yine aynı çaresizlikler, yine aynı yetersizlikler, yine hiçbir şey yapılmaması. Yani üzerinden 25 sene geçti, bir şey değişti mi? Bence değişmedi. Orada değişecek mi? Bence orada da değişmeyecek. Yani şey diyoruz, depremden öncesi ve depremden sonrası. Ben depremden 15 gün sonra yurt dışına çıktım ve ailem direkt bizi yurt dışına gönderdi. Ben tekrar geriye döndüğümde 6 ay geçmişti depremin üstünden. Geldiğimde okulumun olduğu sokaklar, Değirmendere, her yeri gezdim. Bizim gezdiğimiz sokaklar, bizim eğlendiğimiz sokaklar, bizim arkadaşlarımızla oturduğumuz sokaklar değil. Bomboş bir hayalet şehir.
Yani şu anda da çok yabancı bize. Yani o anı yaşayıp o anla birlikte evrildiğin için tam böyle yeni yeni artık her şeyin farkına vardığın, karakterini belki de oturtmaya başladığın anlarda yaşadığın bir ortam olduğu için şu an yapılan yapılaşma, yeni insanlar, kimseyi tanımıyorum. Depremden sonra sanırım herkes birbirine daha çok yabancılaştı. Ben hala hangi arkadaşım hayatta, hangisi öldü, kim var, kim yok hiçbir şey bilmiyorum. O zaman çok fazla sosyal medya yoktu. Benim telefonum da yoktu. Zaten en büyük kaosu iletişimde yaşadık o zaman. Şu an var da ne oluyor sanki bir şey yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Ama o zaman bir de o yoktu. Hiç kimseye ulaşamıyorsunuz. Nerede telefonu ulaşma imkanınız yok. Birbirimize ev telefonundan ulaşıyorduk. Saat 2'de şurada buluşuyoruz diye. Öyle çıkıp gidiyorduk evden. 2001 Mart en aklımdaki net anılardan bir tanesi. İzmit'te bir iş yerine çalışıyorum. Her gün yerel gazete geliyor. Gazetenin sayfalarını çeviriyorum. Normal rutin sabah kahvesini içerken bir sayfayı bir açtım. Lisedeki sıra arkadaşımın fotoğrafı. Annesinin kucağında annesi fotoğrafı tutmuş. Üzerinde de depremzede bir annenin feryadı yazıyor. Ben mesela Eylem'in depremde öldüğünü 2001 Mart'ta öğrendim. Böyle böyle belki daha niceleri var ama bilmiyorum. Bilmiyorum.